U Formula bir, hız, strateji ve teknolojiyle dolu bir yarış dünyasıdır. Bu videoda Formula birin temel kurallarını ve yeniliklerini keşfedeceğiz. Yeni başlayanlar için bilgilendirici bir içerik sunarak bu sporu daha iyi, iyi anlamanızı sağlayacağız. Öncelikle Formula bir araçlarının nasıl çalıştığını ve yarışların nasıl organize edildiğini öğrenelim. Her yarış, takımların ve sürücülerin yeteneklerini sergilediği bir arenadır. Kurallar, güvenliği sağlamak ve adil bir yarış ortamı oluşturmak için vardır. Yenilikler ise teknolojinin nasıl geliştiğini ve yarışların nasıl daha heyecanlı hale geldiğini gösterir. Bu videoda Formula birin büyüleyici dünyasına dair her şeyi bulacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Puanlama sistemi. İlk on sıradaki pilotlar puan alır. Birincilik yirmi beş puan, ikincilik on sekiz, üçüncülük on beş puandır. Ayrıca en hızlı turu atan pilot ilk on içinde ise ekstra bir puan kazanır. Strateji ve lastikler. F bir sadece hız değil, aynı zamanda strateji oyunudur. Takımlar farklı lastik türlerini yumuşak, orta, sert kullanarak pit stop zamanlarını belirler. Hava durumu, yakıt, lastik aşınması gibi faktörler sonucu ciddi şekilde etkileyebilir. Pistler ve sezon. Her sezon yaklaşık yirmi yirmi dört yarış yapılır. Pistler hem klasik yarış yollarından, örneğin Silverstone, Monza, hem de şehir sokaklarından, örneğin Monaco, Singapur oluşur. Her pistin kendine özgü karakteri ve zorluğu vardır. Araçların genel özellikler: ağırlık yaklaşık yedi yüz doksan sekiz kilogram, sürücü dahil. Hız, maksimum hız yetmiş beş kilometre saate kadar çıkabilir. sıfır yüz kilometre saat hızlanma yaklaşık iki buçuk saniye. Uzunluk yaklaşık beş metre, genişlik iki metre, yükseklik ise bir metre civarındadır. Her F bir aracı karbon fiber gibi son derece hafif ama dayanıklı malzemelerden üretilir. Bu sayede hem güçlü hem de aerodinamik bir yapıya sahip olur. Aerodinamik, F birde hız kadar aerodinamik de önemlidir. Araçlar hava akışını yöneterek pistte yere daha iyi tutunur. Bu tutunma gücüne downforce denir. Ön kanat. Aracın ön kısmındaki büyük kanat hava akışını yönlendirerek ön lastiklerin yere basmasını sağlar. Arka kanat dengeyi korur ve virajlarda savrulmayı engeller. Yer etkisi. Alt kısımdaki özel kanallar aracın pistte adeta vakum etkisiyle yapışmasını sağlar. Günümüzde F bir araçları hibrit sistemli motorlar kullanır. Güç ünitesi şu parçalardan oluşur.
I C E, Internal Combustion Engine, bir nokta altı litrelik V altı turbo motor. M G U K, frenleme sırasında enerji geri kazanır ve bunu hızlanmada kullanır. M G U H, egzoz ısısından enerji üretir. E S, Energy Store, toplanan elektriği depolayan batarya. Turbocharger, motora daha fazla hava basarak güç artışı sağlar. Toplamda bir F bir aracı yaklaşık bin beygir gücü üretir. Şanzıman ve vites sistemi. F bir araçlarında genellikle sekiz ileri yarı otomatik şanzıman bulunur. Pilotlar direksiyonun arkasındaki vites kulakçıkları, paddle shifter ile vites değiştirir. Kavrama, debriyaj ise genellikle kalkış sırasında kısa süreli kullanılır. Lastikler. Lastikler yarışın kaderini belirleyen en önemli unsurlardan biridir. Pirelli F birin resmi lastik tedarikçisidir. Kuru zemin için. Yumuşak, soft, kırmızı. En hızlı ama çabuk aşınır. Orta, medium, sarı. Dengeli performans. Sert, hard, beyaz. Daha yavaş ama uzun ömürlü. Yağışlı zemin için. Intermediate, yeşil. Hafif ıslak pist, full wet, mavi. Şiddetli yağmur için. Takımlar yarış stratejilerini bu lastik türlerine göre belirler. Direksiyon ve teknoloji. Bir F bir direksiyonu sadece yön vermek için değildir. Küçük bir bilgisayar gibidir. Pilot, direksiyon üzerindeki düğmelerle şu ayarları anlık değiştirebilir. Motor gücü ve yakıt karışımı, enerji kullanımı, R S ayarları, fren dengesi, radyo iletişimi, her direksiyon takımın ihtiyaçlarına göre özel olarak tasarlanır. Güvenlik, bir araçları geçmişte yaşanan kazalardan alınan derslerle bugün inanılmaz güvenli hale gelmiştir. Halo sistemi, pilotun başını koruyan titanyum çember, monokok, gövde. Tek parça karbon fiber kabin çarpışmaya karşı çok dayanıklıdır. Hans cihazı, boyun ve başın ani sarsılmasını önler. Yangın dayanıklı kıyafetler. Pilotun kıyafeti sekiz yüz dereceye kadar koruma sağlar. Bir Formula bir aracı hızın ötesinde bilim, mühendislik ve insan zekasının bir şaheseridir. Her bileşen milisaniyelik farklar yaratmak için tasarlanır. Çünkü F birde her şey bir anlık avantaj için yapılır.